Toplum bütün dengeleriyle oynayıp e, toplum da dengelerini bozarak iktidarını sürdürmek isteyen bir e, zulüm sistemiyle karşı karşıya olduğumuz gerçeği var. Elbette bunun tarihsel arka planı şu. Yani bütün inançların, halkların, e, dillerin, kültürlerin yasaklandığı tek tip insan yaratma e, noktasına geldiği zaman sistemler e, başkasına yaşam hakkı, söz hakkı tanımaz. E, bugün yaşadığımız e, yeni bir olay değil. E, ta e, H E P'in kuruluşundan beri sürekli parti kapatıp e, milletvekillerini, yöneticilerini, genel başkanlarını cezaevine atmak ya da muhalif olan her sesi susturmak e, devlet geleneğiymiş yahut da haklıymış gibi e, böyle bir e, gerçeklikle karşı karşıyayız. Ama e, bu süreçte e, A K P M H P e, ortaklığının yahut da e, kurduğu kendi e, tanımlamasıyla e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri yahut da tek adam rejimi olarak adlandırılan bu rejimden daha farklı, daha insani, daha adaletli, hukuki bir e, beklentiye girmek ham bir hayalin ötesine geçmeyecek. Ancak bu e, toplumun duyarsızlığı da yahut da e, demokrasi adına söz söylediğini, e, e, siyaset yaptığını söyleyenlerin kayıtsızlığı, vefasızlığı e, da bu işin tuzu biberi. Geçmişte parlamentoya e, dokunulmazlığın kaldırılmasını getiren, getirenler de bu işin mağduru durumuna geldi. Hatta öyle bir noktaya gelecek ki e, bu süreç e, artık her birey kendisini ne zaman gözaltına alacağı, ne zaman e, tutuklanacağı ile ilgili bir endişeyi yaşamak zorunda. Bu giderek e, eğer benim gibi düşünmüyorsanız, benim gibi yaşamıyorsanız, benim gibi inanmıyorsanız ve benim dediğimi kabul etmiyorsanız size yaşama hakkı yok. Bugün e, tam bir cendereye ulaşan ve NATO'nun en büyük ordusunu e, ve NATO ülkelerinden daha fazla polis gücünü kontrol edenlerin bu pandemi sürecinden sonra parlamentonun ilk açıldığı günde de e, yasallaştırma yahut da uygulamaya koyduğu iki tane e, ilginç şey var. Biri e, bekçilere fazla yetki vererek onları daha büyük bir güç haline getirmek, artık sokakta, evin önünde, bahçenizde oturamaz hale getirmektir, toplumu kontrol altına almaktır. Bir diğeri de muhalif olanların sesini kesmek için işte onların milletvekillerinin e, dokunulmazlığı zaten kaldırma şeyini almış. Onlar da e, bir emirle e, işte Cumhuriyet Başsavcılarının e, verdiği şeyle, yetkiyle bir emirle yukarıdan tutuklanmasına sebeptir. Ama bu E, gerçeklik şunu değiştirmeyecek. Eğer siz toplumun değişik kesimlerini, inançlarını, kültürlerini, onların siyaset yapma hakkını, onların yaşama dair söz söyleme hakkını eğer elinden alırsanız kendi sonunuzu hazırlarsınız. Anadolu'da, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan her insanın, her bireyin kimliği, dili, inancı ne olursa olsun yaşama hakkı, inanma hakkı, kendi kimliğini, tarihini e, öğrenme ve gelecek nesillere bırakma hakkı vardır. Bu hakkı elde aldığınız zaman kendi geleceğinizde öldürürsünüz. İktidarda olsanız hakkı öldürürsünüz. Hakkı öldüren bütün insanlığı öldürür. Bu insanlığa karşı bir suç olarak tanımlanmalı. Bu toplumlara, inançlara karşı bir zulüm olarak anlaşılmalı ve buna karşı dili olan, inancı olan, sözü olan herkesin konuşması lazım.